Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, huzurlu ve sağlıklı geçiyordur. Bir deste seç videosu hazırlayacağım. Bugün sizler için konumuz sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor konseptli olacak. Buna benzer bir istek gelmişti zaten diye hatırlıyorum. İletişimi olmayanlar, karşı taraf sessizleştiyse buna karşılık siz de bir yanıt, bir tepki vermiyorsanız, bu insan bunun farkında mı diye düşünüyorsanız veya siz bir sessizliğe gömüldüyseniz ve karşı tarafta bir etki yapıp yapmadığını, sürecinize ne yönde bir katkı sağladığını merak ediyorsanız bu geri çekilmenin veya sessizliğinizin size uygun bir açılım olacaktır diye düşünüyorum. Yine tüm ilişki tipleri için uygun ve zamansız bir zamana niyetli. Kartlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Görselini ilki bu şekilde ve ikincisi de bu şekilde. Evet, ben ilk görselle hemen başlıyorum. Şimdi bu kartı seçenler için bakalım sessizliğiniz bu kişiyi her kime niyet aldıysanız nasıl etkiliyor? İmparator. Şimdi bu insan da zaten size karşı bir hakimiyet kurmaya çalışan, süreçte biraz ipleri eline almaya çalışan ve ipleri elden bırakmamaya çalışan bir karakterse, şimdi senin de böyle imparator gibi kendini denetleyebiliyor olman, otokontrol sağlamış olman, işte yazmayacağım diyorsan yazmaman, bana geri dönmeyeceğim bir daha dediysen, bir karar aldıysan bunu sürdürüyor olman, yani istikrarını koruyor olman benim de böyle olmamla bir çatışma yaratıyor diyor bu insan. Çünkü siz de böyle olduğunuzda o zaman bu insanın çünkü bir hamle yapması gerekecek bu sessizliğin bozulması için. Ama karşı taraf da belli ki imparator olmak istiyor aranızdaki süreçte ya da kendisi birazcık yönetmek istiyor olabilir. Kendi gücünü birazcık korumak istiyor olabilir. Ve sen sessizliğini koruduğunda ya da sessizleştiğinde, bana bir takım hamlelerle geri dönüş yapmadığında değnek beşlisi kartıyla benim burada birazcık otoritem sarsılıyor. Ya da benim bu otoritemi sarsmam gerekiyor. Sen de böyle yaptığın için, sen de güçlü bir duruş sergilediğin için. Yani daha çok bu insanın planlarını bozuyorsunuz, duruşlarını bozuyorsunuz yüksek ihtimalle. Kontrol etmeye çalıştığı şeyleri biraz bozuyorsunuz. Yani onun imparatorluğunu birazcık sarsıyor oluyorsunuz aslında. Bu desteğe uyumlanacaksanız özellikle karşınızdaki insanın biraz böyle bireysel hareket ediyor olması gerekiyor. İlişki içerisinde, etkileşim içerisinde iki kişilik değil de daha çok tek kişilik kararlar aldığı, belki de sizin yerinize de düşündüğü, daha böyle ben merkezci, kendi mantığınca, kendi disiplinince hareket ettiği bir kişilik karakter varsa karşınızda, yani böyle bir yansıma yapıyorsa bu desteğe daha yoğun bir şekilde uyumlanacak olabilirsiniz. Belki diğer görsele geçmek istersiniz böyle bir durum yoksa diye. Ama buradaki insanda biraz böyle bir durum var ve içsel bir çatışma yaratıyor olabilir bu durum bu kişide. Ya da dediğim gibi aranızdaki sessizliği bozmak için bu sefer kendisinin kendi iradesi, isteği dışında bir adım atması gerekiyor olabilir. Bu da bu kişiye ters düşüyor olabilir yüksek ihtimalle. Daha çok bunu sarstığınız, yani bu insanın imparatorluğunu sarstığınızı görüyorum. Sessizleştiğiniz zaman ya da sessizliğinizi koruduğunuz zaman ilk yaptığınız etki burada bu insana bu şekilde gözüküyor. Evet, yani bu insanın hatta hayat planlarını bile değiştirmek durumunda bırakıyor olabilirsiniz. Tabii ki bunları gerçekleştirmiyor olabilir ama yani sen sessizliğe büründüğünde benim aslında kafamdaki planlar biraz bozuluyor diyor bu insan. Belki çok uğraşmadan sizinleki aradaki süreci götürebiliyorsa şu an götüremiyor sizi sessizliğe büründüğünüzde. Kendisiyle aranızda bir şehir, mesafe, uzaklık durumu varsa işte bu yolu kat etmesi, hayatını biraz daha değiştirmesi, dönüştürmesi gerekiyor olabilir ama ben bir yandan da kendi istediğim gibi yapmak istiyorum. İmparator veya bir şeylerin düzenini sarsmak istemiyorum veya kendi hayatımın kontrolünü belki değişime götürmek istemiyorum. Değişime belki adapte olmak istemiyorum. Ama senin sessizliğin biraz böyle bana bunları yapmam gerektiğini düşündürüyor. Daha doğrusu bunları yapma konusunda biraz zorlamış oluyor beni gibi bir etki var. Ya bu insanı biraz bence canını sıkıyorsunuz sessizleşerek gibi gözüküyor. Tabii aynı zamanda siz sessizleştiğinizde veya bu sessizliğinizi koruyup muhafaza ettiğinizde acaba sizin hayatınızda belli düzen değişiklikleri mi var diye de bu insana düşündürüyor olabilirsiniz. Yani kendi hayatınızda bir değişime mi gidiyorsunuz? Hayatınızda bir karar mı aldınız? Bunları da aynı zamanda düşündürüyor olabilirsiniz. Devam edelim. Sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor? Burada bir güç savaşı var, güç çatışması var bence kesinlikle ve istekler birbiriyle çelişiyor. Yani bu insan hem kendi hayatında götürmeye çalıştığı bir düzeni olabilir, kendince aranızdaki süreci gerçekten yönetmek istiyor olabilir ve burada güç, kudret sahibi olmak isteyen bence bir karşı taraf var. Ve siz sessizleştiğinizde, yani aslında sessizleşerek siz de bir güç ortaya koyduğunuzda, bu insan aradaki süreci kendi istediği yönde yönetemediğinde veya yönetemeyeceğini anladığında burada istekler, dualar, dilekler bence birbiriyle birazcık çelişiyor. Bu insanın çok daha mantıklı olması gerekiyor. Çok daha zeka çalıştırması gerekiyor bir şeyleri yoluna yordamına koymak için. Belki normalde rahattaysa sizin arasındaki süreçte siz sessizleştiğiniz o zaman daha fazla belki mantık çalıştırması, Hayatını ona göre planlayıp programlayıp bir şeyler yapması. Yani hem bu insanın üzerine birazcık iş düşüyor hem de gerçekten bu insanın birazcık rahatını, biraz daha kurallarını, kaidelerini, disiplinini ya da kendince tarzını bozmuş oluyorsunuz. Aslında en net etki biraz burada bu şekilde. Duygusal çok bir şey çıkmadı bu destede. Sessizliğinizden nasıl etkileniyor dediğimde bu insan çok duygusal kartlar vermedi aynı zamanda. Sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor? İşte adımlar gelmiyor. Bir şeyler zorlaşıyor. Bu insana birazcık iş düşüyor. Burada çok heveslendiriyorsunuz diyemem bu insana. Şimdi özellikle de kolektifte bunun için çünkü sessizleşenler de olacaktır. Yani karşı tarafı biraz daha harekete geçirmek için, karşı tarafın el enerjisini, eylem enerjisini biraz daha canlandırmak için sessizleşiyorsanız çok böyle olmuyor arkadaşlar bu durum. Hani çünkü değnek kralına ermiş gelmiş burada. Hani daha çok beni daha çok düşündürtmek zorunda bırakıyorsun. Bir yapacağım hamleyi belki 3 şekilde tasarlamak zorunda kalıyorum. Ha, gene yapmıyor da olabilir bu insan. Bu vermiş olduğunuz etki. Hani bu insanı biraz daha zorlamış oluyorsunuz. Biraz daha işini zorlaştırmış oluyorsunuz. Gerçekten en net verdiğiniz etki bu şekilde. Bir şeyleri daha çok düşündürtmek, daha çok belki plan program yaptırmak zorunda bırakıyorsunuz. Ama bunları tabii gene yapmıyor da olabilir. Bazılarınızın partnerleri yapıyor olabilir. Evet, biraz sinirlendiriyor bile olabilirsiniz hatta. Bu insana çok iyi bir etki yapmıyor, onu söyleyebilirim. Hani gerçekten de ilk görsele odaklandıysanız ve karşınızda biraz böyle bir partner varsa bu insanın çok işine gelmiyor bu durum. Ve karşı tarafı duygusallaştırmak veya daha çok size adım attırmaktan ziyade biraz işlerini bozuyor, biraz gerginleştiriyor diyebilirim. Sonuç olarak eyleme geçme noktasında bir etki yapıyor musunuz? Bir bakalım yine de. Hayır, eyleme geçme noktasında çok bir etki yapmıyor. Tabii bu amaçla yapanlar için bu ayrıntıyı da vermek istiyorum. Yani ben biraz daha geri çekilirsem karşı taraf harekete geçer mi diye yapıyorsanız bunu bu amaçla yapmayın. Ama gerçekten ben bu kişiye uymak istemiyorum. Onun istediği gibi oluyor her şey. Kendi yönetmeye çalışıyor diyorsanız da biraz daha gerçekten bu kişinin işlerini bozmak için sessizleşebilirsiniz. Çünkü en net verdiğiniz etki bu şekilde. Aslında bir açıdan güzel, şu açıdan güzel. Hani biraz daha düşündürmek, biraz daha fikir üretmek, biraz daha bir şeylerin üstüne düşmek açısından aslında güzel bir etki.
Ama bunları eyleme geçirmediği için siz çok faydasını görmüyor olabilirsiniz. Yani evet, bu kişi bir şeyleri sorgulatıyor, biraz daha farkındalık sahibi yapıyor, daha fikir üretmesine, dediğim gibi bir şey daha kolay yoldan yapacakken tabii iş sıkışınca veya insan biraz zora düşünce daha böyle farklı fikirler bulmasına itiyor bu insanı. Motive etmek değil de bu anlamda bir etki yapsa da ya bu insanda çok bir eylem göremiyorum arkadaşlar. Bakın günün sonunda gene biraz bireyselliği ve yalnızlığı veya kendi halinde kalmayı gerçekten de tercih ediyor olabilir. Yani burada sizin niyet ettiğiniz kişinin bence birazcık bireysellikle alakalı bir sorunu var. Yani ikili ilişkileri. Burada illa adı konmuş bir ilişki yaşamanız gerekmez. Sonuçta bir paylaşım, bir etkileşime geçtiğiniz bir durumda bir birliktelik, beraberlik enerjisinden bahsedebiliriz. Ama bu enerjileri çok bireysel yaşadığını ya da tam olarak birliktelik enerjisine bu kişinin gerçekten geçemediğini görüyoruz burada. Tekrardan baştan soracağım. Bu insanı nasıl etkiliyorsunuz? Kılıç Kralı. Tamam, neyin ne olduğunu fark ediyorum, belki anlıyorum. Belki sen benimle ilgilenirken, etkileşim kurarken çok oturup düşünmüyorum. Yani sessizlik olunca bir şeyleri daha iyi farkına varıyor, daha iyi sorguluyor. Bu insan zaten zeki bir insan gibi gözüküyor. Neyin ne olduğunu çok kavrayamayacak biri değil ama kavradı diye de bir şey yapacak bir insan değil. Böyle bir sıkıntısı var gerçekten burada niyet ettiğiniz kişinin. Aramızdaki huzur bozuldu, ortam bozuldu. Yani biraz bu insanı daha da bence şeye itiyor sizin sessizliğiniz. Daha da kendi alanına çekilmeye itiyor. Zaten o alanda ama daha çok böyle bilinç, zihin alanlarına doğru ittiğini görüyorum. Aynı zamanda bu insanı. Buradaki kuponlusunu olumlu yorumlardım ama ya belki daha farklı, daha üst boyutlarda bir şeylerle size gelmesi gerektiğini de düşündürüyor olabilirsin ama burada şöyle bir yorum da yapacağım. Eğer bu insanın ailesi düzeni varsa daha çok orayla haşır neşir oluyor olabilir. Çok planlarını, programlarını gene bozmamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyor olabilir. Bir kılıç kralı gibi gerçekçi, analitik, zeki, soğukkanlı bir insan görüyorum yani zaten burada. Ve bu işlerle de haşır neşir oluyor olabilir. Sizinle alakalı konularda evet belli bilinç, bilinç dışı farkındalıklar yaşasa da bunları gene kendine saklıyor olabilir. Bildikleriyle gene de soğukkanlılığına devam ediyor olabilir. Siz bu insanla biraz daha evlilik, ciddi ilişkiyi, biraz daha duygusal tamamlanmalar boyutundaysanız ama bu adımları bir türlü atmıyorsa bir yanıyla bir ihtimal belki bu adımları artık atmalıyımı düşündürtüyor olabilirsiniz ama çok açılımın genelinde yoğun bir böyle enerji yok arkadaşlar. Yani baskın en azından böyle bir enerji yok diyebilirim.
Evet, ben kendimi geliştirdiğim bir hayat yolculuğundayım. Belki bu insan zaten iş, kariyer, eğitim, hobi bir şeyler konusunda kendini geliştiriyor ve kendini oraya adapte etmiş olabilir. Ya da hani kendine odaklı olmaktan bu insan çıkmıyor yani. Evet, senin de belki şu an sessizliğin bana bir şey öğretiyor olabilir. Ya burada değişik entelektüel zekası çalışan bir insan da var aslında bazılarınızın partnerleri için. Tamam, sen şu an sessizleşsin, kendini geri çektin. Bu sessizlik de bana bir şey öğretiyor olabilir. Bir şeyler çıkartıyor olabilirim. Belli anlamlar çıkartıyor olabilirim. Bunu da aldım, HV'me koydum ama ben gene kendi yolumdayım. Ya burada aşırı bireysel bir insan var. Gerçekten bir hedefi olabilir bu kişinin. Gerçekten hayatta kendini geliştirmeye çalışıyor olabilir. Veya biraz soğukkanlı bir partneriniz, ilişkilerde soğukkanlı bir kişi olabilir. Yani çok da hoşuna giden bir durum değil bu. Hatta sinirini bozuyor olabilirsiniz. Bu kişini gerginleştiriyor olabilirsiniz. Kafasını daha çok karıştırıyor olabilirsiniz. Ne gerek vardı senin ekstra sessizleşmene gibi bir düşünceye bile sebep oluyor olabilir bu insan. Yani buradan gerçekten hani başka da bir şey çıkartamadım arkadaşlar. Çok soğukkanlı bir enerji aldım zaten açılımın başından beri. Belki de şu anki en azından güncel enerjilerde sessizliğiniz bu kişiyi bu şekilde etkiliyor diyebilirim. Sadece tek belki sizi rahatlatacak kısmı siz sessizleştiğinizde gidip başka şeylerle ilgilenmiyor. Gene ne yapıyorsa kendi kafasında onları yapıyor bu insan. Yani size nasılsa yine normal kendi hayatında da öyle olabilir. Şimdi bazı insanlar var size soğukkanlı olup diğer herkese yakın olabilir. Burada çok öyle bir karakter de görmüyorum aynı zamanda. Evet, ilk destenin açılımı bu şekildeydi. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci görseli seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım sizin niyet ettiğiniz kişi, siz her kime niyet aldıysanız sessizliğiniz bu kişiye nasıl etki ediyor? Ay kartı bu insanı korkutuyor olabilir. Özellikle de sessizliğiniz böyle sebebini bilemiyorsa bu insan bu sessizleşmenizin, kendi kendinize belli kararlar alıp sessizliğe gömülüyorsanız, çok fazla etkileşim kurmuyorsanız bunun gerekçesiyle alakalı. Bu insan da sessizleştiği için siz böyle yapsanız da fark etmez. Siz ilk tepkiyi koysanız da fark etmez. Bu insanı biraz böyle korkutuyor ve sebebini bilemediği bir enerjiye sokuyor olabilir. Belki normalde de biraz kafası karışık bir partnere burada niyet etmiş olabilirsiniz. Çok kolay belirsizliklere, şüphelere, karanlık tarafa biraz daha kolay düşebilen biri ise duygusal konularda özellikle böyle bir etki yapıyor olabilirsiniz. Ne beklemem gerekiyor, ne olacak, ne bitecek konularında bence bu insanda bir belirsizlik açığa çıkıyor. Hani şu an karşı taraf sessizleşti, bundan sonra ne olacak? Ben şimdi ne beklemeliyim?
Hani böyle bir belirsizlik, bir puslu bir görüş alanı açıyor bu insanda. Şimdi ben ne beklemeliyim? Karşı taraftan bir hamle mi gelir, gelmez mi? Yani ne çıkar buradan? Ben bunun sonucunda ne görürüm? Konularında biraz bulanıklıklar var. Ve onu bitirmiş olabileceğinizi düşünüyor olabilir. Kılıç onlu süre sessizliğinizin verdiği ya da şu an sessizleşti. Bu biraz daha kötü bir duruma doğru gidebilir. Ya belki şu anki sessizleşmeniz tamamen bir bitişi ifade etmiyor olabilir. Ama bu yolun sonunda bu böyle ilerlerse, artar, gelişirse bu durum, bu sessizlik durumu bir kılıç onlusuna gidebilir. Yani 10 tane kılıç bana saplanabilir. Bir bitiş olabilir. Bir sonlanma olabilir. Ama daha çok olayları keskin bir yere bağlamadığını, bağlayamadığını hissettiriyor bana buradaki insan. Zaten daha çok dediğim gibi burada ikinci görseli seçenlerde buradaki partneriniz daha çok böyle ikili ilişkilerde çok kolay belirsizliklere düşen biri gibi gözüküyor. Ya da bilinçaltı etkileri çok alan biri gibi gözüküyor. Hani her şey çok belli olsa bile ne olacak, nereye gidecek, bir şeyin nereye varacağı ona göre her zaman belirsiz olabilir. Hiçbir zaman kendini bu anlamda eminlik içerisinde, keskin bir görüş alanı içerisinde görmeyen bir kişi olabilir buradaki insan. Ve ilk yaptığı etkilerde bunları görüyoruz. Yani bilemiyor aslında bu kişi. Ama bir müddet kesinlikle diyor bu sessizlik devam edecek. Yani o sessizleşme olduğunda veya siz sessizleştiğinizde bu bir kısır döngüye dönebilir gibi düşünüyor olabilir. Veya bu bir müddet bir tempo bence devam edecek. Çok kısa süreli geri çekilmeler yaşamıyor olabilirsiniz. Bunları yapmayan, daha çok böyle bir süre devam ettiren bir yapınız olabilir. Bu insan daha önce deneyimlemiş olabilir bu durumu veya böyle bir hissiyat veriyor olabilirsiniz bu kişiye. Yani gerçekten siz kendinizi sessizleştiğinizde böyle kapatan, kendini böyle bir geri çeken bir insan da olabilirsiniz aynı zamanda. Ve ben sabırlı olmalıyım, dikkatli olmalıyım. Bakalım bu sessizliğin arkasından ne çıkacak? Yani ne gelecek? Bu insanda hep böyle bir temkinlilik var. Yani karşıdaki insan bir hamle yaptığında, bu bir hareket de olsa, bir hareketsizlik de olsa bakalım sonra ne olacak? Yani bir hep böyle bir arka planda çok kendini hemen meydana asmayıp bir dikkatli, temkinli bir şekilde ne olup ne olmayacağını kestirmeye çalışmak gibi bir enerjisi var karşınızdaki insanın. İlk hamleye geri karşılık hemen kendisi kesinlikle yapmayan zaten biri olabilir. Yani bu kişiye bir adım attınız, bir aksiyonda bulundunuz. Onun da hemen karşılığını hemen vermiyor olabilir. Sessizleştiğinizde de hemen bir reaksiyon vermiyor olabilir. Daha bir temkinlilik var burada çünkü.
O şu anda bu etkiyi yaptı ama bakalım sonrası ne olacak? Hemen bir karşılık vermeyen bir yapısı da olduğunu hissediyorum bu kişinin. Yani kesinlikle ben acı çekeceğim veya bana acı çektirecek. Burada bir acı çekme ya da acı çektirilme ile alakalı bir durum da var. Sizin belki de bu kişiyi acı çektireceğinizi ya da bu sessizlik böyle devam ederse bir acı çekme noktasına gelineceğini de bu kişi düşünüyor olabilir. Çok intikamcı bir enerji hissetmedim buradan ama bu durum böyle bir esaret altında devam ederse hani gerçekten de acı çekilebilir gibi hissediyor bence. Evet. Evet, ruhsal anlamda bir kere bu kişiyi zorlayacağınızı bu insan direkt hissediyor. Yani ya çok gerçekten derin sessizleşebilen kişiler bu desteği seçmiş. Yani ben bir sessizleşirim gerçekten hiç ne enerji akıtırım ne bir bilgi alır benden. Ruhsal anlamda da enerjimi öyle bir geri çekerim ki bu insan bunu hisseder diyenler bu görseli seçmiş olabilir. Çünkü bunu hissetmekle bir yerde bu kişiye bir acı verebilme durumunuz veya veren bir durumunuz var ve bunu çok böyle parmağınızı bile kıpırdatmadan yapıyor olabilirsiniz. Böyle bir etki var ikinci destede. İlk desteden farklı olarak burası biraz daha etkileyebiliyorsunuz diyebilirim. Ama bu insan bir yandan da aslında uzaklaşmanızı istemiyor. Özellikle ondan uzaklaşmanızı istemiyor. Siz uzaklaştığınızda bu insan kendi hayatındaki dişil enerjilerle sorun ve sıkıntı da yaşıyor olabilir bakın. Belki siz kendi dişil enerjinizi çektiğinde anne olabilir, bir kadın figürü olabilir. Onlarla ilgili sorunlar daha çok gün yüzüne çıkıyor olabilir. Burada gerçekten bu insanın bir acı çekmesi, bir zorluk yaşamasıyla ilintili olan bir durumunuz var bu kişi açısından. Ve ruhsal düzeyde bu. Yani böyle çok büyük bir sıkıntı, çok fazla kafaya takmak, çok fazla zihinsel sıkıntıdan ziyade böyle içinde bir yerlerde, ruhunda, iç dünyasında bir yerlerde bir acı hissiyatı, bir sıkıntı hissetmekle ilgili sanki bir şeyler hissettiriyorsunuz. Ya da bunun korkusu var. Bence bunları yaşıyor ama bazıları için bunun korkusunu duymak da olabilir ay kartıyla. Yani bunları yaşamanın korkusunu hissetmek. Peki devam edelim bakalım bu kişiye sessizliğiniz nasıl bir etki bırakıyor? Aslında bu kişinin biraz daha kalbiyle, duygularıyla, biraz daha iç dünyasıyla, ya iç dünyasına dönmesini biraz daha kendi duygusal durumlarıyla uyumlanmasını da sağlıyorsunuz. Burada bir acı duygusu da olsa, bir sıkıntı duygusu da olsa belki siz sessizleşmeden önce çok iç dünyasıyla haşır neşir olmayan, daha uyumsuz bir enerjilerdeyse biraz daha ay kartı da zaten balık burcunu anlattığı için yani biraz daha ruhsal, duygusal, psikolojik durumlara dönmesini bu insanın sağlıyorsunuz aslında bir yandan da. Belki de bu kişinin burada kırması gereken bir takım zincirler var. Dediğim gibi zaten dişil enerjilerle sorun yaşayan biri ise özellikle karşınızdaki insan belki kendi dişil enerjisiyle, kendi duygusal yönüyle sorun yaşayan veya tam bağını kuramayan bir insansa ya da orada kopartması gereken bağlar varsa bu anlamda birazcık bu kişiyi zorluyorsunuz veya zorlayıcı bir etki de ister istemez dolaylı yoldan bırakıyor olabilirsiniz. Buradaki kopukluğu bu insan çok net hissediyor yalnız. Bakın ilk kart böyle değildi ama ikinci kartı uyumlanacak olanlarda bu insan o kopukluğu hissediyor ve o kopukluğu aslında hissetmemek için orada kendi hislerine dönmek zorunda kalıyor. Yani orada üzüntü duygusu mu, acı duygusu mu, tamamlanma isteği mi, bütünlük isteği mi bir şekilde biraz daha zihinden uzaklaşıp belki biraz daha iç dünyasına doğru dönmesi gerekiyor gerçekten dediğim gibi. Yani ama bu direkt yaptığınız bir şey değil de dolaylı yoldan bir yan etki gibi ortaya çıkıyor diyebilirim bu insanda. Ama bu kişiyi ben biraz korku dolu hissettim ya. Niyeyse ben bu kişiden birazcık korku enerjisi aldım ve dönüşüm. Belki de gerçekten bu kişinin değişimli dönüşümüne biraz hizmet ediyor bu durum. Eğer gerçekten siz de böyle bir takım gözlemler yaptıysanız benim anlattıklarıma paralel bazı zamanlarda sessizleşmeniz veya kendinizi geri çekmeniz faydalı oluyor olabilir. Çünkü bu insanın biraz gerçekten kendi içinde bir değişim dönüşüm yaşaması, küllerinden yeniden doğması, eril dişil yanlarıyla tanışması veya dişil enerjide gerçekten bir problem varsa bunları çözmesi veya biraz ruhsal anlamda bir sızı, bir acı duysa da biraz oraya işte o hissettiği duygu sayesinde oralara biraz dönmesi gerekiyor olabilir bu kişinin. Burada verdiğiniz üzüntü büyük bir aşkı kaybetmek, yas tutmak gibi bir şey değil. Kendi içinde hissettirdiğiniz bir şey var bu insana. Ama bu da sanki olması gereken bir şey gibi dediğim gibi. Evet, bu insanın güçlenmesi gerekiyor. Siz sessizleştiğinizde ilk etapta böyle bir tedirgin olsa da ne olacak ne bitecek kendini biraz savunmaya alsa da daha sonrasında evet ben artık güçlenmeliyim. Karşı tarafta geri çekildi veya sessizleşti, bana bir enerji göndermiyor. Ben kendimi güçlendirmeliyim. Bu süreç benim güçlenmeme hizmet etmeli gibi bir enerjiye, bir duruma aslında bu insan geliyor. Ama tıpkı ilk kart gibi tabii ki bu insan da sessizleşmenizden çok memnun değil. Hatta acaba stratejik olarak mı bu kararı aldı? Ya siz ne düşünüyorsunuz? Ne planlıyorsunuz? Bakın ilk etapta hemen bu insan bunları da düşünüyor gerçekten de. Ne dönüyor orada? Burada biraz akrep, balık yani su grubu erkeği olabilir gerçekten niyet ettiğiniz kişi. Biraz böyle şüphelenmeye de yatkın. Ne oldu da sessizleşti acaba? Ne düşündü de sessizleşti? Bir plan, bir strateji mi var? Ya da hani illa bir strateji anlamında yapmasanız da arka planda ne yapmayı planlıyorsunuz? Yani ben sonsuza kadar sessizleşeceğim diyerek mi bu enerjiye geçtiniz? Ya da ben bir süre böyle kalayım sonra da şunu yaparım diyerek mi geçtiniz? Yani kafanızın arkasında ne var? Bunları da kesinlikle düşünen bir hali var bu insanın.
Ama tıpkı ilk kart gibi bu kartı seçenlerde de eylemsel bir etki yapmıyor olabilir. Burada bu ayrıntıya da birazcık dikkat edelim. Yani özellikle karşı tarafın eril enerjisini hareketlendirmek için, işte o biraz daha eyleme geçsin diye ben kendimi pasifize ediyorum. Bu amaçla yapanlar için etki ediyor mu? Gene çok etki etmiyor olabilir arkadaşlar maalesef eylemsel noktada. Bu kişiyi biraz daha harekete geçirmek anlamında bir etki bırakıyor mu? Hayır. Yani bırakmıyor. Zaten siz biraz daha atak, cesur, siz biraz daha ateş elementi kadını, bu insan biraz daha su erkeği gibi bir kombinasyonunuz varsa özellikle çok bir etki etmiyor. Sizin kendinizi eylemsel anlamda kısıtlamanız. Ama bence bu insanın zaman zaman sessiz bırakılması gerekiyor bir kendiyle yüzleşmek için. Kendi ruhuna, kendine dönmesi için bence bazen sessiz bırakılması gerekiyor. Yani fayda sağlayan bir birey aslında ama size çok <laughs> hani bu anlamda gene de işinize yarayacak bir fayda belki sağlayamıyor olabilir. Son kartları alalım ikinci deste için. Sessizliğiniz bu kişiye nasıl etki ediyor? Yalnız kalma korkusu. Ama korku çok geldi zaten. Bu yalnız kalma olsun, başka bir şey olsun ama burada bir ilk çıkan kartımız da aydı zaten. Ya korku etkisi bırakıyor veya bu insanın korkulu taraflarını yüzleştirmesini sağlıyor. Yani biraz daha o ay etkisini, bilinç, bilinçaltı, korkular, blokajlar, su, arka planda kalmış şeyler, çok da kontrolümüz altında olmayan şeylere doğru bu insanı biraz böyle bir yolculuğa çıkartıyor diyebilirim. Uzaklaşma ve alışkanlıklar, evet. Yani her zamanki rutinini birazcık bu insanın bozuyorsunuz. Yani bir şeyleri ben zaten sorgulasın istiyorum veya belli korkularıyla, belirsizlikleriyle yüzleşsin istiyorum. Varsa gerçekten dişil enerjilerle ya da kendi dişil enerjisiyle bir sorunu, bunu artık çözsün istiyorum diyorsanız, özellikle pasif buluyorsanız karşı tarafı, evet belki size karşı eyleme geçirme noktasına çok bir etki etmiyor. Ama oradaki dişil enerjisindeki belki sorunları çözerse, bir dönüşüme girerse bir noktada aslında faydalı bir şeye dönüşebilir diyebilirim. Yani ikinci destenin birazcık açılımı bu şekilde gelmiş arkadaşlar. Şu anda söyleyeceklerim bu şekilde. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.